Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok basit, çok pratik, güzel bir hamur tekniği göstereceğim. Ama bu hamurla siz börek yapabilirsiniz, gözleme yapabilirsiniz, yufka yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Bir su bardağı süt koyacağım ben bu hamura. Yarım su bardağı daha koyacağım. Bir buçuk su bardağı sütle bir hamur elde edeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Şimdi hamurumuzu yapmaya geçelim. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Unumuzun şu anda miktarı dört su bardağı unumuz var. Kıvamına göre unu ekleyeceğim ben. Evet arkadaşlar, benim e, tam üç bardak un gitti buna. Şimdi unumu tezgaha alacağım ben artık. Biraz tezgahta güzelce hasırlamam gerekiyor. Öyle. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel hamurunuz olur. Açılması, her şeyi çok güzel olur. Şimdi ben bu hamurla çok güzel bir gözleme yapmayı düşünüyorum. Siz de istediğiniz gibi yufka yapın, gözleme yapın, lavaş yapın, her türlü. Bu hamurla her türlü her şey yapabilirsiniz. Hamur yoğurduğunuz zaman arkadaşlar çok güzel hasırlamanız lazım. Nasıl? Şu ellerinizin şu topuklarıyla şöyle güzelce yoğurun. Bu hamuru ben hiç dinlendirmeden açacağım. Şöyle mesela yoğurduğunuz zaman arkadaşlar elinize yapıştığı zaman çok azıcık un da şöyle sepebilirsiniz. Çünkü hamurun güzel olması gerekiyor. Elinize de yapışabilir, sıvı da olabilir ama siz ona göre ununuzu da az az serpebilirsiniz. Toplamda zaten üç buçuk su bardağı un gidiyor. Güzel hamur yapmak istiyorsanız güzel hamurunuz böyle olmalı. Şöyle bakın, yumuşacık güzel bir hamur. Şimdi ben bunu birazcık daha yoğurmam gerekiyor. Güzel hamur olması için bolca yoğurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, hamurun güzel olması için şöyle açın, güzelce yoğurun. Böyle yapmamın nedeni de çok güzel hasırlanması ve güzel olması. Siz de aynı yöntemi yaparsanız bu hamurla her türlü her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size şimdi hamurun tekniğini gösterdim. İnşallah memnun kalırsınız.
Evet arkadaşlar, hamurumuzun şekli, son hali bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi inşallah memnun kalacaksınız. Ben şimdi bırakacağım bunu. İstediğim her şeyi yapabilirim bu hamurla. Dolabınıza kaldırın. İstediğiniz her şeyi yapın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.